Mavi Vatan'da yeni dönem, Harpoon gidiyor Atmaca geliyor. Türkiye'nin ilk yerli ve milli deniz füzesi Atmaca'da teslimatlar bu yıl içerisinde başlıyor. Gemisavar füze sistemi envanterindeki Harpoon füze sisteminin yerini alacak olan Atmaca'nın hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal kabiliyetlerinin ardında ise sahip olduğu gelişmiş ve modern veri linki yer alıyor. Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca füzesi üç yüz elli milimetre çapa, bir virgül dört metre kanat açıklığına da sahip bulunuyor, sekiz yüz kilogram ağırlığındaki füzenin menzili ise iki yüz elli kilometreyi buluyor. Atmaca menziliyle de rakiplerine fark atmış durumda. A B D yapımı Harpoon'un geliştirilmiş versiyonunda menzil yüz otuz kilometre iken Fransız Exocet B L üç füzesinin ise iki yüz kilometre menzili bulunuyor. Yerli motorla uçacak. SOM füzesinde de kullanılan T R kırk motorlarıyla güçlendirilen Atmaca füzesinde ileriki dönemlerde Kale üç bin iki yüz turbojet motorunun kullanılması planlanıyor. Üretim gerçekleştiğinde hem SOM seyir füzeleri hem de Atmaca, yerli motorla uçacak. Yeni saldırı sistemini kazandıracak. Savaş gemilerini ve diğer transport gemilerini vurmak için güdüm teknolojisinin kullanıldığı füze donanmaya da yeni bir saldırı sistemini kazandıracak. Küresel konumlandırma sistemi, ataletsel ölçüm birimi, barometrik altimetre ve radar altimetre alt sistemlerini kullanarak yol alan Atmaca, hedefini yüksek doğrulukla bulabilmek için aktif radar arayıcısını kullanıyor. Uzaktan hedef güncellenilebilecek. Atmaca'nın, hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal kabiliyetlerinin ardında ise sahip olduğu gelişmiş ve modern veri linki yer alıyor. En verimli görev profilini sunabilen sistemde, hedefe zamanlama, hedefi vurma ve hedefi ateş altına alma operasyonel modları da bulunuyor. Bununla beraber Atmaca seyir halindeyken data link donanımı sayesinde uzaktan hedef güncellemesine de izin verecek. Radara son anda giriyor. Atmaca sadece, yalama uçuşu, kabiliyeti ile de hedefi bulmayacak. Gerekli olduğu durumlarda Atmaca yüksek irtifaya çıkıp gemiye dik açıdan dalarak hedef küçültebilecek. Ya da adanın çevresinden dolaşarak gemi radarına son anda girdiğinden herhangi bir savunma sisteminin harekete geçmesine fırsat vermeden hedefi başarıyla vurabilecek. iki yüz elli kilometre menzilli füze görüş hattının ötesindeki hedefler için de büyük bir tehdit oluşturuyor. Kara versiyonu da geliyor. Denizin üzerine çok yakın seviyede uçabilen dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu bir teknolojiyi içeren Atmaca seyir füzesinin karadan karaya olan versiyonu için de çalışılıyor. Bu da kara kuvvetlerine karadan karaya atılan füzeleri imha etme yeteneği kazandıracak. Bu yıl teslim edilecek. Atmaca gemisavar füzesinde seri üretim süreci başladı. Füzede teslimatlara bu yıl başlanacakken, yetkililer teslimat başlamadan yurt dışından füzeye yoğun ilgi olduğunun da altını çiziyor.